Son yapılan çarpıcı çalışmaya göre ayakkabı numarasına göre yaşam süresinin belli olması dikkat çekti. Yakın zamanda yapılan bir çalışma, dünya medyasının dikkatini çekti. Araştırmacılar, ayak büyüklüğü ile ömür uzunluğu arasındaki ilişkiyi inceledi. Yapılan bulgular, ayak boyutu ile yaşam süresi arasında potansiyel bir ilişki olduğunu gösterdi. İsveç'te yürütülen bu çalışma, dünya medyasında tekrar gündeme geldi. Bilim insanları, ayak büyüklüğü ile ömür uzunluğu arasındaki bağlantıyı belirlemeye çalıştı. Çalışma kapsamında İsveç'teki sekiz yüz erkek ve kadın değerlendirildi. Araştırmacılar, incelenen bireylerin ölüm sebepleri, vefat ettikleri yaşlar ve ayak numaralarına odaklandılar. Elde edilen sonuçlar, ayak numarası ile yaşam süresi arasında muhtemel bir ilişki olabileceğini ortaya koydu. Ayrıca kadınlar ve erkekler arasında ayak numarası ile yaşam süresi arasında bir farklılık tespit edildi. Çalışmayı yöneten Doktor Hans Börs, İsveç'in çeşitli bölgelerinden insanlardan elde ettiğimiz verilerle karşılaştırmalar yaptık. Bulgularımıza göre, insanların vefat ettikleri yaşlara göre ayak numaralarını inceledik, dedi Doktor Börs ve ekibi tarafından yapılan analizler, ayak numarası ve yaşam süresi arasındaki ilişki konusunda ilginç sonuçlar ortaya koydu. Erkeklerde, kırk altı numara ayakkabı giyenlerin yetmiş beş ile seksen iki yaş arasında en uzun ömürlü olduğu görülürken, otuz sekiz numara giyen erkeklerin ise altmış üç ile altmış altı yaş arasında en kısa ömre sahip olduğu belirlendi. İşte o rakamlar. Doktor Bors'un analizine göre, kadın ve erkeklerde ayak numarası ve yaşam süresi farklılık gösteriyor. Kadınlar için, otuz altı numara giyenler ortalama altmış dört ile altmış dokuz yıl. otuz yedi nokta beş numara giyenler yetmiş ile yetmiş altı yıl, otuz sekiz numara giyenler yetmiş yedi ile seksen iki yıl, kırk numara giyenler yetmiş sekiz ile seksen dört yıl, kırk iki numara giyenler ise yetmiş üç ile yetmiş beş yıl yaşam süresine sahip. kırk dört numara giyen kadınlar yetmiş ile yetmiş iki yıl, kırk altı numara giyenler altmış yedi ile yetmiş yıl, kırk altı nokta beş numara giyenler ise altmış altı ile altmış dokuz yıl yaşam süresine sahip. Erkekler için ise otuz sekiz numara giyenler altmış üç ile altmış altı yıl, kırk numara giyenler altmış altı ile altmış dokuz yıl, kırk iki numara giyenler altmış yedi ile yetmiş iki yıl, kırk üç numara giyenler yetmiş iki ile yetmiş beş yıl, kırk dört numara giyenler yetmiş üç ile yetmiş yedi yıl, kırk altı numara giyenler ise yetmiş beş ile seksen iki yıl arasında bir ömür sürüyor.